Hoppa! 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 Bas! Hoppa! Stop!
Sen geç.
Marş!
Sen de buraya gel.
Ben hakem oldum yani burada.
Mehmet Akif Karaçavuş, İrfan Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü Bilek Güreşi antrenörüyüm. Şu anda Türkiye Şampiyonası'na giden 37 kişilik sporcu grubumuz var. Bu 37 kişilik sporcu grubumuz Tokat'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 37 derece aldılar. Bunlardan 10 tanesi milli takıma girme hakkı elde ettiler. Elhamdülillah biz 3 arkadaşımızın bazı kilolarında problem olduğu için 7 kişiyle Romanya'nın Bükreş şehrinde 24 Kasım'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na Bursa'yı temsil edeceğiz. Şu anda Bursa'nın bilek güreşi branşında eğitim veren, yarışmalara sporcu hazırlayan tek kulübüyüz. Bu sene yapılan Türkiye Şampiyonası'nda altyapıya verdiğimiz önemden ötürü Türkiye'de İrfan Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü olarak bilek güreşinde güzel yerlere kulübümüz geldi. İnşallah dünyada da Romanya'nın Bükreş şehrinde yapılacak Dünya Şampiyonası'nda özellikle 15 yaş altı kategorisinde Türkiye'mizi kürsülerin birinci sırasında olacağına inanıyoruz. Hedefimiz Bursa'yı ve milli takımı kürsülerin birinci sırasına çıkarıp dünya şampiyonası yapmak. Özellikle altyapıya çok ağırlık verdik. İnşallah geleceğin sporcularını İrfan Gençlik'te yetiştiriyoruz. Geleceğin dünya şampiyonlarını yetiştiriyoruz. O 7 kişinin 5 tanesi 15 yaş altı sporcumuz. Bursa'da özellikle ve özellikle altyapıya çok önem veriyoruz. İnşallah bu 15 yaş altıyla dünyada ses getireceğiz. Bu 15 yaş altı gelecekte 18 yaş altı, 21 yaş altı ve büyüklerde Türkiye'yi üst seviyelerde temsil edecekler.
İsmim Yuşa Erdem. 2019'da Türkiye ikinciliğim var. Bu yılda Türkiye şampiyonluğum var. Şu an antrenman yapıyoruz kulüpte. Romanya'da, Bükreş'te dünya şampiyonu yapılacak. 17 gün kaldı. Dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz. Hedefimiz milli formayı temsil etmek. Dünya şampiyonluğunda inşallah İstiklal Marşı'nı okutacağız.